Değerli veli, en az öğrencilerimiz kadar sizin için de uzun ve zor bir dönemin sonuna yaklaşmaktayız. Aslında bir dönemin sonuna yaklaşıyoruz yerine belki de yeni bir yolculuğa başlıyorsunuz demek doğru olacaktır. Ülkemizin ve tüm dünyanın çok zor günler geçirdiği bu salgın döneminde öğrencilerimizin yalnız anne babası değil, aynı zamanda öğretmeni oldunuz. Sınav yaklaşırken kaygı durumu hem öğrencilerimiz hem de sizlerde daha çok artmaya başlıyor. Bu süreci çok daha sakin, huzurlu geçirmek sizlerin elinde. Çocuklarımıza güveniyoruz ve onları seviyoruz. Sınav sonuçları onlara karşı olan bu bakışımızı değiştirmeyecektir. Unutmayın ki sınav evlatlarımızın ahlakını, kişiliğini ölçmez. Sınavlar akademik bilgileri ölçmeye yöneliktir. Sonuç ne olursa olsun onların yanında olmalısınız. Akademik eksikleri telafi etmek her zaman için mümkündür. Çocuklarımıza bunu hissettirmek onları güçlü kılacak en önemli şeylerden biridir. Çocuk yetiştirmek belki de dünyanın en zor işi. Ancak onların yanında olduğumuzu hissettirmek çok daha kolay. Bu süreçte ve sonrasında en değerli varlıklarımız olan çocuklarımız ve sizler için en güzelini diliyorum.